Merhaba makine teknisyeni takipçilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda da bakın dişli bağımsız hareket ediyor. Tamamen sanki bir yerden kopmuş gibi. Şöyle dişli ileri geri aldığımız vidalar zaten. Bakın bir de şurası da özellikle zaten o kısmı hareket ettiriyor. Makinenin mekanizma bölümü. Bakın diğer tarafı da beraberinde hareket ediyor. Şimdi böyle bir durumla karşılaştım. Sizinle de paylaşmak istedim bunun çözümünü de. Bakın şu vidayı kontrol ederiz başta. Bu vida gevşek mi sıkı mı? Şu an vidayı kontrol ettik. O vida sıkışık, açılmamış yani gevşememiş. Bu da aynı şekil. Bu da gevşememiş. Bunları kontrol ettikten sonra bakın burada iki tane yay var. Yan yana. O yaylardan da bazen yerinden çıkan oluyor. Oradan kırılan oluyor vesaire. Onlar da eğer ki sağlamsa, onlar da kontrol ettiğiniz zaman onlar da sağlamsa, şurada bakın orada bir pim var. Orada bir pim var. Bakın bu tarafta da aynı şekilde. Ve onları tutan şu vidalar var. Orada da bakın orada iki tane de vida var. O vida pimi tutan, sabit tutan vidalar. Şöyle baktığımızda oradaki pim yerinden çıkmış görünüyor. Şu an tornavidanın ucuyla gösterdiğim yer var ya. O pim oradan geri çıkmış. Çıktığı için bakın bu hareketi tamamıyla bağımsız. Yani diğer mekanizmaları harekete geçirmiyor. Pim yerinden çıktığı için boşa düşmüş. Ondan dolayı şu anki bizim dişli bölümü kendi kendine hareket etmesi ve gevşek olmasının sebebi pim. Böylece biz de bulmuş olduk. Siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız bakın şu vidayı gevşetelim. Pimi yerine doğru iteceğiz. Böylece düzelmiş olur. Pimi de bakın orada bir vida yeri var. Şöyle bir göstermeye çalışalım. Tornavidanın ucuyla tabii kamerada oraya biraz zor giriyor ama şöyle tornavidanın ucunu gösterdiğim yer var ya arkadaşlar. Bakın pim oradan yerinden çıkmış. Uzamış bu tarafa doğru zaten. Onu yerine takıyoruz. Özellikle bir de şeyine dikkat edelim. Vidanın girdiği yer o pimde yuvası bellidir zaten. Bakın şöyle yakından da gösterelim. Bakın vidanın gireceği yer, sıkıştıracağı yer orada sabit. O tarafı bir oyuk var. Tam o vidanın oraya denk gelmesi lazım. Ona dikkat edelim. Kıymetli arkadaşlar, bu tür videoları paylaşmamı istiyorsanız beğeni yapalım. Bu videoları arkadaşlarımızla paylaşalım ve daima takipte kalalım. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.